Yakında yeni eğitim yılına başlayacak olan Kütahya.
AK Parti Kütahya İl ve İlçe Teşkilatı 30 Mart 2014'te yapılacak olan yerel seçimlere 10.000 kişi ile hazır. AK Parti Kütahya Seçim Kurumu Merkezi Başkanı Musa Yılmaz yaptığı açıklamada Kütahya genelinde Yüksek Seçim Kurulu tarafından yeni bir güncelleme olmazsa 1864 sandıkla seçime gidilecek. Her sandıkta 4 arkadaşımızın görevli olduğu düşünüldüğünde il genelinde 7456 sandık görevlisi ve 994 okul kat sorumlusu ile birlikte 8450 üyemiz de ayrıca 13 ilçemizin seçim işleri birimlerine ilave edersek yaklaşık 10.000 kişiyle seçimlere hazırız. Bu süreci merkezde İl Seçim Kurumu merkezi olarak bizler koordine edeceğiz dedi.
Sayısal verilerle bunu değerlendirmek istersek her sandıkta net olarak 4 kişi görevlendirdik. Sandık müşahidi asil yedek, sandık kurulu asil yedek üyesi olmak üzere 4 kişi. Bu 4 kişiyi bütün ilçelerimizdeki seçim işleri başkanlıkları birebir görüşerek ve telefonla görüşerek, gönül rızası bu işe zaman ayırabilecek, bu işte ehil insanları biz görevlendirdik. Bu çok önemli. Zaten genel merkezimizin talimatı da bu. Böyle olunca arkadaşlar yaklaşık Kütahya'da bir değişiklik olmazsa, Yüksek Seçim Kurulu bir değişiklik yapmazsa 1864 sandıkla seçime gideceğiz Kütahya genelinde il ilçeler. 4 kişiyle çarptığımızda bunu 7456 kişiyi aktif olarak biz görevlendirdik. Bu görevlendirmeleri biliyorsunuz bizim genel merkezimiz ve Akbis sistemimiz var, teyit ediyor. Yani diyelim ki biz Erkan'ı bir sandıkta görevlendirdiğimizde otomatikman arıyor. Seni AK Parti Hisarcık Teşkilatı sandık başına görevlendirdi. Haberin var mı, kabul ediyor musun diye. Bu şekilde bir sistemimiz var, teyit ediyor. Bunun tamamı teyit edildi.
Hisarcık'ta mı oldu?
Ayrıca 994 kişi de seçim bölgelerinde okul ve kat sorumlusu olarak görevlendirdik. Böyle olunca arkadaşlar 8500 kişi net ilçe teşkilatlarımızdaki SKM birimlerinde ilave ettiğimizde yaklaşık 10.000 civarında bir kişiyi, üyemizi, gönüllümüzü biz bu işte resmi olarak görevlendirdik. Hukuki olarak görevlendirdik. Şu anda görev üstlenmiş durumdalar.